Denkleminin 0 pi aralığındaki köklerini bulunuz. Tanjant x'in karesinin 1 olarak verildiğini görüyoruz. Tanjant x'in karesi 1 ise tanjant x 1 veya eksi 1 olur. Tanjantın 45 derecede 1 değerini aldığını biliyoruz. Böylece tanjant x eşittir tanjant 45 yazabiliriz. Burada da bir yerine yine tanjant 45 yazarsak eksi tanjant 45 olur. Buradaki eksi işaretini 45 derecenin önüne gönderirsek tanjant x eşittir tanjant eksi 45 olur. Burada tanjant eksi x eşittir eksi tanjant x özelliğini kullanmış olduk. Böylece iki eşitliği de tanjant x eşittir tanjant a biçimine getirmiş olduk. Tanjant x eşittir tanjant a denkleminin çözümünde ne yapıyorduk? X eşittir a artı 180k. O halde burada x eşittir 45 artı 180k. Burada da x eşittir eksi 45 artı 180k olur. 0 ile pi yani 180 derece aralığındaki kökleri arıyoruz. Burada k'ya 0 verdiğimizde x 45 derece olur ki bu aralıkta olur. Burada k'ya 0 verdiğimizde eksi 45 olur. Aralıkta olmaz. 1 verdiğimizde 180 eksi 45'ten 135 derece olur ki bu da yine aralıkta olur. Aralıkta başka bir x değeri de elde edemiyoruz. O halde denklemin 0-180 derece aralığındaki kökleri 45 derece ile 135 derece oldu. Bunları radyan türünden ifade edecek olursak 45 dereceyi 180 bölü 4'ten pi bölü 4, 135 derecede 45 derecenin 3 katı olduğu için 3 pi bölü 4 ile ifade edilebilir. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz. 2 sinüs x'i ve artı 3 eşitliğin sol tarafına gönderirsek sin kare x yani sinüs x'in karesi eksi 2 sinüs x eksi 3 eşittir 0 olur. Bu ifadeyi de çarpanlarına ayırdığımızda eksi 3'ü eksi 3 ile artı 1'in çarpımı olarak düşünürsek ortadaki eksi 2'ye ulaşıyoruz. Eksi 3 ile artı 1'i topladığımızda eksi 2 oluyor. O halde bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış biçimi için sinüs x eksi 3 çarpı sinüs x artı 1 diyebiliriz. Buradan her iki çarpanı ayrı ayrı sıfıra eşitlediğimizde sinüs x eşittir 3 veya sinüs x eşittir eksi 1 olur. Sinüs x'in eksi 1 ile 1 aralığında değer aldığını biliyoruz. Dolayısıyla sinüs x eşittir 3 olamaz. Sinüs x eşittir eksi 1 denklemine baktığımızda sinüsün 90 derecede 1 değerini aldığını biliyoruz. O halde 1 yerine sinüs 90 yazabiliriz. Buradan sinüs x eşittir eksi sinüs 90 olur. Buradaki eksi işaretini de 90 derecenin önüne alırsak sinüs x eşittir sinüs eksi 90 olur. Böylece denklemi sinüs x eşittir sinüs a biçimine getirmiş olduk. O halde çözümü uygularsak x eşittir a artı 360k veya x eşittir 180 eksi a artı 360k'dan x eşittir eksi 90 artı 360k veya x eşittir 180 eksi eksi 90 artı 360k olur. Burada 180 eksi eksi 90 270 olur. X eşittir 270 artı 360k oldu. Burada 270 derece ile eksi 90 derecenin birim çemberde aynı noktaya karşılık geldiğine dikkat edelim. Eksi taraftan geldiğimizde eksi 90 derecenin yeri burası. Artı yönde ilerlediğimizde de 270 derecenin yeri yine aynı nokta oluyor. Böylece eksi 90 derece ile 270 derece aynı noktaya karşılık geldiğine göre bu eşitliklerin aynı olduğunu düşündüğümüzde çözüm kümesini yazarken bir tanesini yazacağız. X'lerden oluşuyor. Öyle ki x eşittir 270 derece olanı tercih edersek 270 derece 90 derecenin 3 katı olduğu için 3pi bölü 2 olarak yazabiliriz. Artı 360 derecenin yerini düzeltiyorum. 2pi yazarsak 2pi k olarak yazabiliriz. K'nın tam sayı olduğunu biliyoruz. Denkleminin 0-2pi aralığındaki köklerini bulunuz. Burada kosinüs 2x'in yerine kosinüsün 2 kat açı formüllerinden 2 cos kare x eksi 1'i yazmak istiyoruz. Burada kosinüs x verildiği için biz de kosinüslü olan formülü tercih ettik. Böylece denklem tamamen kosinüse bağlı bir denklem olmuş olacak. O halde 2 cos kare x eksi 1 artı kosinüs x artı 1 eşittir 0. Burada eksi 1 ile artı 1'i sadeleştirebiliriz. Böylece geriye kalan ifadede kosinüs x parantezine alırsak 2 kosinüs x artı 1 eşittir 0 olur. Ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır şeklinde devam edersek kosinüs x eşittir 0'dır veya 2 kosinüs x artı 1 eşittir 0'dır olur. Kosinüsün 90 derecede 0 değerini aldığını biliyoruz. O halde kosinüs x eşittir kosinüs 90 yazabiliriz. Burada kosinüs x'i yalnız bıraktığımızda eksi 1 bölü 2 olur ki kosinüsün 60 derecede 1 bölü 2 değerini aldığını biliyoruz. Ve kosinüs 120 eksi kosinüs 60'a eşit olduğundan belirttiğimiz gibi kosinüs 60'da 1 bölü 2 olduğundan kosinüs 120 eksi 1 bölü 2 olur. O halde eksi 1 bölü 2 yerine kosinüs 120 yazabiliriz. Böylece elde ettiğimiz iki eşitlikte kosinüs x eşittir kosinüs a biçiminde olmuş oldu. O halde çözümümüzü uygularsak x eşittir a artı 360k veya x eşittir eksi a artı 360k. O halde buradan x eşittir 90 artı 360k veya x eşittir eksi 90 artı 360k. Burada da x eşittir 120 artı 360k veya x eşittir eksi 120 artı 360k olur. 0-2 pi aralığındaki kökleri arıyoruz. 2 pi 360 derece olduğuna göre 0 ile 360 derece aralığındaki kökleri elde edeceğiz. Bunun için burada k'ya 0 verdiğimizde x 90 derece olur ki bu aralıkta olur. Burada da k'ya 1 verdiğimizde aralıkta oluyor. 360 eksi 90'dan 270 derece belirttiğimiz gibi aralıkta oluyor. Burada k'ya 0 verdiğimizde aralıkta x değeri elde ediyoruz. 120 derece. Burada da k'ya 1 verdiğimizde 360 eksi 120'den 240 derece aralıkta olmuş oluyor. Böylece denklemin köklerini 90 derece, 270 derece, 120 derece ve 240 derece olarak elde etmiş olduk. Bu kökleri radyan türünden ve küçükten büyüğe doğru yazacak olursak 90 derece 180 bölü 2'den pi bölü 2, 120 derece 60 derecenin iki katı olarak düşünürsek 2 pi bölü 3 ve 240 dereceyi de 60 derecenin 4 katı olarak düşündüğümüzde 4 pi bölü 3, son olarak 270 dereceyi de 3 pi bölü 2 olarak 90 derecenin 3 katı olarak ifade edebiliriz. Denkleminin 0-2 pi aralığında bulunan köklerini bulunuz. Denklemde kosinüs 2x'in yerine kosinüsün 2 kat açı formüllerinden 1 eksi 2 sin kare x'i yazmak istiyoruz.
Denklemde sinüs x olduğu için biz de sinüslü olan iki kat açı formülünü tercih ettik. Böylece denklem sinüs x'e bağlı bir denklem olmuş oldu. 1 eksi 2 sin kare x eksi 3 sinüs x artı 1 eşittir 0. Eksi 2 sin kare x eksi 3 sinüs x 1 artı 1 2 oldu. Eşittir 0. Böylece denklemi çarpanlarına ayırırsak eksi 2 sin kare x'i eksi 2 sinüs x ile sinüs x'in çarpımı, 2'yi 1 ile 2'nin çarpımı olarak düşünürsek ve eşlersek eksi 2 sinüs x ile 2'yi çarptığımızda eksi 4 sinüs x, sinüs x ile 1'i çarptığımızda sinüs x, topladığımızda böylece ortadaki eksi 3 sinüs x terimine ulaşmış oluyoruz. O halde ifadeyi çarpanlarına ayrılmış biçimini yazarsak eksi 2 sinüs x artı 1 çarpı sinüs x artı 2 olur. Eşittir 0. Ayrı ayrı iki çarpanı 0 eşitlersek buradan sinüs x 1 bölü 2, buradan da sinüs x eksi 2 olur ki sinüsün eksi 1 ile 1 aralığında değer aldığını biliyoruz. Bu nedenle sinüs x eksi 2 olamaz. Ve sinüsün 30 derecede 1 bölü 2 değerini aldığını bildiğimize göre burada 1 bölü 2 yerine sinüs 30 yazarsak böylece eşitliği sinüs x eşittir sinüs a biçiminde ifade etmiş olduk. Bu durumda çözümümüz nasıldı? X eşittir a artı 360k veya x eşittir 180 eksi a artı 360k. O halde buradan x eşittir 30 artı 360k veya x eşittir 180 eksi 30 artı 360k. Buradan x eşittir 150 artı 360k olur. 2pi yani 360 derece. Böylece denklemin 0 ile 360 derece aralığındaki köklerini arıyoruz. Burada k'ya 0 verdiğimizde 30 derece aradığımız aralıktaki değer olur. Ve burada da k'ya 0 verdiğimizde 150 derece yine aradığımız aralıktaki x değeri olmuş olur. Böylece denklemi sağlayan iki tane kök elde etmiş olduk. 30 derece ile 150 derece. Bunları da radyan türünden ifade edersek 30 derece 180 bölü 6'dan pi bölü 6, 150 derecede 30 derecenin 5 katı olduğuna göre 5 pi bölü 6 olarak ifade edilebilir.
Denkleminin 0 pi aralığında bulunan köklerini bulunuz. Denkleme baktığımızda bir tarafta tanjant, bir tarafta kotanjant fonksiyonunu görüyoruz. İki tarafta da aynı fonksiyonun olması adına buradaki kotanjantı tanjanta çevirmek istiyoruz. Pi bölü 3, 180 bölü 3'ten 60 derece olur. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açılardan birinin tanjantının diğerinin kotanjantına eşit olduğunu biliyoruz. Böylece kotanjant 60'ın yerine 90 dereceye tamamladığımızda tanjant 30 yazabiliriz. Böylece tanjant 3x bölü 2 tanjant 30'a eşit olmuş oldu. Ve böylece denklemi tanjant x eşittir tanjant a biçiminde ifade etmiş olduk. O halde çözümümüzü uygularsak x eşittir a artı 180k'dan 3x bölü 2 eşittir 60 artı, düzeltiyorum, 30 artı 180k olur. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak 3x eşittir 60 artı 360k. X'i yalnız bırakmak için de eşitliğin her iki tarafını 3 ile bölersek x eşittir 20 artı 363'e böldüğümüzde 120k olur. Pi 180 derece olduğuna göre 0-180 derece aralığındaki kökleri arıyoruz. K'ya 0 verdiğimizde x 20 derece olur ki aralıkta olur. Ve K'ya 1 verdiğimizde de 120 artı 20'den 140 derece olur ki bu da yine aralıkta olur. Böylece denklemin istenen aralıkta iki tane kökünü elde etmiş olduk. 20 derece ile 140 derece. Bunları radyan türünden ifade edecek olursak 20 derece 180 bölü 9 olarak ifade edilebilir. Yani pi bölü 9. 140 derecede 20 derecenin 7 katı olduğu için o da 7 pi bölü 9 olarak ifade edilebilir.